Merhabalar, Bir Rehber, Bir Öğretmen eğitim kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Neşeli Oyunlar Etkinlik ve Oyun Atölyesi'ndeyiz.
Yanımızda da seramik öğretmeni Ayşe öğretmenimiz var. Bugün seramik üzerine konuşacağız. Çocuklar üzerindeki etkilerinden bahsedeceğiz ve sanırım birlikte seramik yapacağız.
Evet, harika, çok keyifli.
Evet, evet. Öncelikle hoş geldiniz Ayça Hocam, Elif Hocam.
Çok sağ olun, teşekkür ediyoruz.
Kurumuma keyif verdiniz. Ayaklarınıza sağlık.
Teşekkür ederiz.
Ee, şimdi biz sizlerle bugün seramik etkinliği yapacağız.
Hı hı.
Seramik çalışması yapacağız. Öncelikle ben size seramikte kullanılan malzemelerden birazcık bahsedeyim.
Tabii çok seviniriz.
Ee, onun dışında da bugün çalışacağımız balık figürü. Balık figürü üzerine konuşalım.
Hı hı.
Şimdi seramik çamurumuz biz burada çok çalıştığımız için kurumda bu şekilde bloklar halinde alıyoruz. Ama e, bizi izleyenler ve evde çocuklarıyla yapmak isteyenler hobi marketlerinden veya kırtasiyelerden bu şekilde hazır kalıplar bulabilirler. Yaklaşık bu kalıpta da ikiye üç tane figür çalışabilirler büyüklük küçüklüğüne göre. Ama dediğim gibi biz bugün sizlerle en doğal haliyle çalışacağız. Ben iki tane parça vereceğim size.
Kollarımızı sıyıralım.
Bu işin evet püf noktası da kol sıyırmak.
<laughs> Siz kendinizi tanıtır mısınız bu arada hocam birazcık?
Ben Neşeli Oyunlar Etkinlik ve Oyun Atölyesi'nin kurucusu, kurum sahibi, öğretmeni, her şeyi tek başımıza yapıyoruz biz burada çocuklarla etkinliklerimizi.
Ne güzel.
Bu da sizin Ayça Hocam.
Teşekkür ederim.
Bunlar için size merdane getireceğim hemen. Çok özür dilerim.
Kokusuz.
O zaman şöyle yapayım.
Ben şunu
Evet, e, sizlere iki parça verdim. Birer tane önünüzde tekrardan streç var. Bu streci üzerlerine koyup çamurunuzu açmanızı isteyeceğim. Buyurun. Streç koymamızın, evet evet, streç koymamızın sebebi çamurun yapışmaması.
hamur gibi herhalde.
Hem masadan çıkmasını hem de merdaneye yapışmaması için streç koyuyoruz. Açalım hocam, o açılır.
Tamam.
Hiç sıkıntı değil.
Yalnız bayağı sert. Bunu çocuklarla nasıl yapıyorsunuz?
Ee, birazcık şey olduktan sonra sertliği geçiyor oynadıktan sonra.
Evet.
Zaten ilk başlarda buralarını genelde ebeveynlerin yapması daha daha, daha rahat ve daha kolay olur.
Hı hı. Bayağı kol kaslarını güçlendirici.
<laughs> O kadar değil Ayça Hocam. <laughs>
<laughs> Ben güçten kuvvetten düşmüşüm. <laughs>
Herhalde. <laughs>
Tamam. Evet, yumuşadı.
Şimdi evet. Şimdi bir şöyle yapalım. Şunu da bir kaldıralım, havalansın. Hı hı.
Bu esnada bazı sorularımız var.
Tabii ki de, tabii ki de, tabii ki de.
Sorabiliriz değil mi?
Şunu şöyle çevirelim yönünü.
Tamam.
Oval şekilde, yuvarlak bir şekilde yaparsanız. Ayrıca e, hepsinin düzeni aynı olması lazım, hizası. Et kalınlığı dediğimiz bir kalınlık var.
Evet.
Yaklaşık şu kalınlık çok ince olmaması lazım. Parmak eni kadar bir şey diyebiliriz. O, o incelikte.
Ayça öğretmenin parmağı mı benim parmağım mı?
Ortasını bulalım. O incelikte olması hem kırılmaması açısından hem de ürünü de daha rahat çalışmamız açısından bize kolaylık sağlar.
Peki öğretmenim, bu seramik eğitimini kaç yaştan itibaren vermemiz daha uygun olur?
üç yaşından sonra çocuklar yapabilir. Hiçbir sıkıntı olmaz. Zaten bunun hamuru da oyun hamuru, doğal oyun hamuru.
Evet.
Biliyorsunuz doğal, evet, evet ve parmak kasları için, ince motor gelişimleri için çok önemlidir doğal oyun hamuru, ay, oyun hamurlarıyla oynaması çocukların.
Oyun hamurunu çok seviyorlar çocuklar.
O yüzden üç yaşından sonra seramik de yapabilirler.
Peki öncesinde başlatmamızın herhangi bir dezavantajı olur mu?
Hayır, hayır. Sonuçta dört dörtlük bir çalışma beklemedikten sonra çocuğun tamamen keyif almasıysa amaç, üç yaşındaki çocuğun, beş yaşındaki çocuğun, yedi yaşındaki çocuğun yapacağı ürün mutlaka farklılık gösterir.
Hı hı. Evet.
Buradaki amacımız çok önemli. Amaç çocuğun keyif alması, çamura dokunması, o çamurdan bir objenin çıkmasıysa aynen, aynen.
Kesinlikle. Kendi emeklerini sergilemek kesinlikle.
Tamam Ayça Hocam, sizinkisi iyi.
Evet.
Bakın şöyle düz yaptığınız zaman burası kalın, şurada bir meyil var.
Evet.
Bu meyil olmaması lazım. Hepsinin eşit düzlemde olması lazım.
O zaman onu biraz daha mı aç?
Onu, onu birazcık daha, sizinki güzel olmuş hocam. <laughs>
Peki hocam, e, faydalarından dediniz, ince motor becerilerini geliştiriyor dediniz. Başka bu tarz faydaları var mı?
Motor bir kere, ay çamur bir kere e, stres alır çocuklardan.
Evet, değil mi?
Yani tabii tabii sakinleştirir, stresi alır.
Araştırmalara göre sakinleştirici etkisi varmış.
Ee, biraz önce Ayça hocamla da konuştuğumuz gibi çıkan sonucu görünce çocuk e, motive olur. Ben yapabiliyorum, sonucuna varır.
Şu an benim olduğum gibi aslında hamur
Ben bile şu an çok mutluyum.
Evet.
açabileceğimi bu kadar iyi bilmiyordum. Güzel açıyorum.
Evet.
Oldu galiba benimki de.
Şimdi evet, sizinki de oldu. Şimdi bunları kaldırabiliriz.
Hı hı.
Bugün balık figüründe çalışacaktık. Ayça hocam şurada balıklarımız kaldı.
Tabii.
Sizden zahmet. Şimdi ben sizler için birkaç tane figür hazırladım. Eğer ki görseliniz çok iyi değilse, kaba taslak çizemiyorsanız bu şekilde çıktı alarak direkt transfer yapıp, biraz kopya olacak ama <laughs> güzel bir sonuç olsun diye bu şekilde birkaç tane görsel hazırlamıştım. Ama biz bugün balık figürünü çalışacağız.
Hı hı.
Şöyle balığımızı koyup, hem aç olmuş mu bakalım, sizinki, sizinki de balığımızı koyup şu şekilde şununla çizmenizi isteyeceğim hocam.
Hı hı. Şurada doldursak. Hı hı. Tamam.
Böyle çizin.
Peki Ayşe Hocam, evdeki imkanlarımızı kullanarak bir seramik hamuru hazırlayabilir miyiz?
Hayır, hayır. Bunlar tamamen doğal seramik kili, doğal ürünler.
Hı hı.
Ee, evde kendimiz hazırlayamayız. Kendimiz ancak tuz, tuz hamuru, tuz seramiği, doğal oyun hamuru, bu tür şeyler yapabiliriz.
Evet, tuz seramiği. Hı hı.
Bunlar tamamen doğal. Bu beyaz çamur ve kırmızı çamur olarak ikiye ayrılıyor.
Evet.
Kırmızı çamur çömlek ürünlerini yapmak için kullanılıyor.
Hı hı.
Beyaz çamur evlerde kullandığınız seramik tabaklar, porselen bardaklar, tamamen ham maddesi budur.
Peki bizim bu güzellik için yüzümüze sürdüğümüz kille bir alakası var mı?
Vardır herhalde, uzmanlar var diye çalışanlar.
Onların da çünkü doğal olduğunu söylüyorlar.
Evet, evet, evet. Bunları yaptıktan sonra özel seramik fırınları var.
Evet.
bin derecede yaklaşık sekiz on saat pişmesi gerekiyor.
Buyurun.
Evdeki fırınlarda pişmiyor.
Hı hı.
Ee, piştikten sonra da artık, e, ömürlük oluyor. Kırılma gibi bir olasılığını aza indirgemiş oluyoruz. Buyurun hocam.
Ne kadar güzel, daha kalıcı oluyordur.
Tabii, tabii. Şimdi bunu keseceğiz hocam. Şu çay kaşığının arkasıyla çizdiğiniz yerlerden kesmenizi isteyeceğim.
Geçeceğiz. Tamam. Peki hocam, eee, bir sorum daha olacak size. Şimdi biz bunları yaptık. Hani bu ç- çanak çömlek yaparlardı. Bu onun maddelerinden mi?
Evet, aynen, aynen, aynen ham maddesi.
Peki bunun gıdaya uygunluğunu, yani içinde su içebilir miyiz, yemek yiyebilir miyiz?
Tabii ki de evde.
Test etme şansımız var mı? Yok değil mi? Hani ama uygundur.
Hayır, hayır. Bu fırınlan, fırınlanmadıktan sonra su değdiği zaman tekrardan eski formuna, çamura dönüşür. Ama fırınlandıktan sonra üzerine uygulanacak bisküvi pişirimi ve üzerine uygulanacak ona özel boyalarla tamamen kullanılır hale gelir.
Ha, çok güzel.
Evet, harika.
Evet, evet.
Ay gerçekten bütün stresimi, gerginliğimi aldı. Müthiş bir şey. Şunu çizerken bile.
Ayşe Hocam, elinizdekiyle tamamen bu sefer bastırarak yapıyorsunuz.
Evet. Hı hı.
Artık dış bölümünü çıkartıyoruz.
Duyduğunuz gibi eğer fırınlarsanız da gıdalarınızı içine rahatlıkla koyabilirsiniz.
Evet, ömürlük. Tabii ki de, tabii ki de.
Peki Ayşe öğretmenim, biliyorsunuz eğitim programları, okul öncesi eğitimde daha doğrusu eğitim programlarında Reggio Emilia diye bir yaklaşım var.
Hı hı.
Tamamıyla sanat atölyelerini baz alan bir yaklaşım.
Evet, evet, evet.
Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Var mı bir bağlantısı?
Ben biraz e, bir bağlantısı olup olmadığı hakkında yanlış bilgi vermek istemem ama bence her çocuğun bir sanat dalıyla, bir spor dalıyla, bir müzik aletiyle uğraşması lazım.
Evet.
Gerek sosyalleşmesi açısından, gerek özgüvenini desteklemesi açısından, en önemlisi de e, kendisini tanıması açısından.
Hı hı. Evet.
Şimdi bir çocuk seramik çamuruna değmemişse seramiğe ilgisi olup olmayacağı ya da sevip sevmeyeceğini nereden bilebiliriz? Ya da bir çocuk basketbol oynamadıysa ya da bir müzik aletini çalmadıysa bunu yeteneği olup olmadığını ya da kendisini geliştirip geliştirmeyeceğini bilemeyiz.
Çok doğru. İlgi ve yeteneklerini bilemeyiz.
O yüzden bence her çocuk her spor dalını, her sanat dalını denemeli.
Ve daha sonrasında da seçimi kendisi yapmalı.
Evet, evet.
Bizim çocukluktan itibaren yapamadıklarımızı onlara yaptırmak değil de onların da ayrı bir birey olduğunu unutmamamız gerekiyor.
Evet, evet. Seç, evet. Zor, gerek maddi gerek manevi, e, parasal açıdan, zaman açısından çok zor biliyorum. E, vakit ayırmak, bütçe ayırmak.
Ben sizin gibi <laughs> yapamadım.
Ama e, kendilerinin seçmesi daha doğru.
Bir de hocam, e, soyut kalan bazı kavramları bu şekilde somut hayata geçiriyorlar değil mi?
Evet, evet, evet hocam.
Ben yalnız biraz bozdum.
Çıkart, önemli değil.
Gerçekten el becerim e, <laughs> müthişmiş.
Şimdi çıkarttıktan sonra süngerimizde suyunu iyice sıkıyoruz. Siz su kalmayacak. Şu kenarlarındaki pürüzlere bakın.
Aa, hepsi gitti.
Evet, bu şekilde
Evde bulaşık süngeri bile kullanılabilir.
olabilir. Hiç önemli değil. Bildiğimiz sarı bezler, süngerler bu şekilde hem üzerindeki tırnak izleri, merdane izlerini hem şu kenarlarını bu şekilde yapmanızı isteyeceğim.
Evet, düzeltiyor sanırım. Bir nevi e, zımparalama işlemi mi yapıyoruz?
Evet, evet.
Kurumunuzdan biraz bahseder misiniz hocam? Burada ne gibi etkinlikler yapıyorsunuz seramik dışında?
Bizim burada asıl oyun grupları ağırlıklı. on sekiz yirmi dört ay ebeveyn oyun gruplarıyla biz bir başlıyoruz. iki yaş, üç yaş, dört beş yaş ebeveynsiz oyun gruplarımız oluyor.
Harika.
Onun dışında da hafta sonları böyle saatlik etkinliklerimiz oluyor. Seramik etkinliği, oyun hamuru etkinliği, mozaik etkinliği, çömlek etkinliği ve daha bir sürü şeyler hafta sonlarında da çocuklara, okula giden çocuklara hafta sonu farklılık ve değişik isteyen bireyler için hazırlanmış
Çok keyifli.
Oldukça imkanlarınız bol.
programlarımız oluyor. Evet, evet.
Yaş aralığınız tam olarak nasıl?
on sekiz yirmi dört ay ebeveyni başlıyor.
Evet.
iki yaş, üç yaş ve dört beş yaş ebeveynsiz her grubun yaşına uygun oyun grupları, oyun gruplarımız oluyor.
Tamam. Duyurulur. <laughs>
Onun dışında da hafta sonları saatlik atölyelerimiz gene yaş gruplarına göre sınıflandırılıyor.
Tamam. Netiz bu konuda.
Evet, evet.
<laughs>
Evet, ben orayı biraz bozdum.
Düz olsun, önemli değil. Düzelttikten sonra sizden e, şey isteyeceğim artık, balığın şeklini vermeyi.
Şeklini.
Bunun için hiç seramik malzemelerine gerek yok.
Tamam.
Evde de bakın kullanabileceğiniz eski çay kaşığı. Çay kaşığıyla ne yapacağız? Balığın pullarını. Önce balığın şöyle gövdesini yapabiliriz.
Hı hı.
Burasına bir göz çizebiliriz. Ve pulları içinde
Başlayayım mı ben?
Harika.
bakın. Evet hocam, başlayabilirsiniz.
Kopya çektim sizden gördüm.
<laughs> Tamam, ne güzel. Şuraya ben de gözünü oyayım.
Bu da e, büyük bir ihtimal tığ gibi bir şey değil mi?
Tığ olur, şey olabilir, rapti olabilir, iğne olabilir, çuvaldız iğneleri
Evde. Hı hı.
Çuvaldız iğneler.
eskilerin, evet. Tamamen çamuru temin ettikten sonra evde bulunan malzemelerinizi kullanabilirsiniz.
Oluyor mu? Çok mu? <laughs>
Daha güzel kopya çekememişsiniz bakın. Siz böyle yapmışsınız. Bu yatay olacak.
Ha.
Bakın.
Aa, çok güzel oldu.
Ben de galiba biraz yoğun yaptım.
Olsun olsun.
Aa, çok güzel oldu hocam.
Sizinkinin de gözünü yapalım.
Şu şekilde.
Harika gerçekten.
Siz yapın yapın. Kuyruklarına birkaç desen verebiliriz.
Klasik müzik dinlemiş kadar rahatladım.
Hiç bilen bilmeyen o farkı göstermek isterdim.
Evet. Ben daha önce siz gelmeden önce bir tane çalışma yapmıştım.
Evet.
Bittiği zaman bu şekilde alıyor. Bu tamamen üç beş gün oda sıcaklığında kuruması yeterli oluyor.
Hı hı. Fırınlanmış hali değil, değil mi?
Fırınlanmış hali değil, aynen. Şurasından deldiğiniz zaman asabilirsiniz.
Hı hı. Tabii onu ıslakken deleceğiz.
Obje olarak kullanabilirsiniz. Ayrıca evet, kurumadan delmek lazım.
Hı hı.
Ayrıca çocuklarınızla çalıştıktan sonra ham olarak da bırakabilirsiniz. Akrilik boyalarla sulandırmadan da kuyruğu kırılmış.
Evet.
Bu şekilde boyama yapabilirsiniz.
Çok güzel. Peki öğretmenim, e, bunu bu şekilde fırınlamamız uygun mu? Oluyor mu?
Tabii ama özel seramik fırınında.
Tamam.
Şekli verdikten sonra
E, biz onu evde kullanamıyoruz, değil mi?
evdeki fırınlarda olmaz.
Evdekiler yok. Tamam, peki.
Hayır, evdeki fırınlarda değil. Özel seramik fırınlarında fırınlandıktan sonra artık kullanabilirsiniz.
Peki son bir sorum olacak size. Biz de geldik burada. Sağ olun. Ayrıca tekrardan teşekkür ediyoruz.
Her zaman, her zaman.
Ee, bu seramik eğitimine karşı olan ilgi nasıl? Nasıl değerlendiriyorsunuz? İnsanlar bilinçli mi?
Değil maalesef bizim insanlarımız, evet.
Değiller. Peki, e, bilinçlendirmemiz için neler yapabiliriz?
Farkındalıkları arttırmak lazım. Yani bu evet belki basit bir şey gelecek ama bunu yaparken insanın deşarj olması, yetişkin olsun çocuk olsun sonunda çıkan nesneyi, objeyi görebilmesi, ben yapabiliyorum deyip kendisini keşfetmesi, bunlar önemli şey.
Hı hı.
Aydın'da da var birkaç tane seramik atölyeleri, sadece seramik yapan.
Hı hı.
Biz de hatta onlarla çalışıyoruz, fırınlarını kullanıyoruz.
Çok fazla ama isimleri duyulmamış.
Evet, evet, evet. Ama hani bence gerekli önem, ilgi yok maalesef. Bakın kalan çamurla da çocuklarınıza bu şekilde <laughs> yapabilirsiniz.
Çorba kasesi.
Tamamen bu kalan bölümler içerisinde bulunan havadır. Havayı da şu şekilde yaparak yok edebilirsiniz. Oradaki çatlakları, evet çatlakları kaybolur ya da
Çok yumuşak. Evet. Hafif su, sulu süngerle
suyla bakın hemen hemen
Hemen, hemen düzleştiriyor.
düzleştirebiliyoruz.
hemen düzleşiyor aynen.
Hemen sakinleşiyor hamurda. Yani o ilk etaptaki sertliği kayboluyor kullandıkça.
Evet, evet. Evet, çünkü bunlar preslendiği için iyice sıkışıyor.
Hı hı.
İyice içerisindeki hava alınıyor.
Evet, çok güzel.
Bu şekilde.
Peki, teşekkür ederiz Ayşe öğretmenimiz.
Biz teşekkür ederiz. <laughs> Biz
Şöyle balıklarımızı da
Çok sağ olun.
teşekkür ederiz.
göstermek
Tabii ki
Balıklarımızı da gösterin.
istiyorum.
gösterelim.
Balıklardan kalan çamuru da ben göstereyim.
Tamam.
Değerlendirdik.
Şu şekilde.
Pişmeden bile kız çocuklarına küçük lastik tokaları, toka kutusu ya da erkek çocuklarına bilyeleri.
Hı hı. Hı hı.
Bence tabii ki de tabii.
Kullanabiliriz, değerlendirebiliriz. Şu şekilde de gösterelim.
Evet. Bu da boyanmış hali olsun o zaman.
Evet, siz de gösterin.
Ben teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık.
Çok sağ olun, bizi konuk ettiniz.
Bana da yer verdiğiniz için. Her zaman bekleriz.
Umarım, umarız e, etkili olmuştur.
Farklı etkinliklerde de.
Ben şahsen burada çok güzel şeyler yaptım.
Ne mutlu.
E, kendime olan güvenim bile arttı yani şu an.
<laughs> Ne mutlu.
Ben bunu yapamazdım.
Ne mutlu, ne mutlu.
<laughs>
Başta başaramayacağım sanıyordum ama başardım.
Evet. Evet, ön yargılarımızı kırdık.
Ayşe öğretmenim.
Başaramayacağım, evet.
<laughs>
Başaramayacağım dememeli. Çocuk da olsun, yetişkin de olsun. Denemeden başaramayacağım dememeli.
Kesinlikle.
Deneyip başaramazsak en azından denedim deriz.
Neşeli Oyunlar e, Etkinlik ve Oyun Atölyesi'nin adresini ve telefon numarasını da mutlaka aşağıya bırakacağız.
Etkinlik.
Siz de bilgi almak isterseniz, buraya gelmek isterseniz aşağıdan bilgilere ulaşabilirsiniz.
Evet, bekleriz.
Evet, randevu ile değil mi?
Çok teşekkür ederiz. Evet, evet, sen de buyurun. Çok teşekkürler.
Tekrar teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.
Ve
Like atmak
<laughs> Like
hep çocuk
çocuklar.
atmak.
kalın. Hep çocuk
<laughs>
<laughs> Hep çocuk kalın.
kalın.
Hoşça kalın.